Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden tabii ki de solo rank'a devam edeceğiz ama devam etmeden önce evet şu anda görmüş olduğunuz gibi hesabın ismi texshanfor oldu.
Allah Allah.
Diyeceksiniz ne alaka? Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer beni ilk defa izliyorsanız da takip ederek destek olabilirsiniz. Öncelikli olarak şuradan araçlar kısmına gelip kardeşim ben kendime özel bir plaka yapmak istiyorum. Şöyle arabacığımızın plakasına şöyle ne yazalım biliyor musunuz? Tıss yazalım bak. Tam bir yılan plakası ama 4S ile. Şöyle 100 UC'ye bastım gitti buna. Şöyle tıss yazılı bir arabamız oldu.
Mükemmel!
Yakıştı ha, güzel. Onun harici şu anda hesapta 50.000 UC var. Bu 50.000 UC'yi de biz harcayacağız. Nasıl olacak diyebilirsiniz. Bugün birazcık harcayacağım. Geri kalanını Godzilla'ya saklayacağız. Biliyorsunuz ki Godzilla geri gelecek. Birazdan da rank maçına geçeceğim, merak etmeyin. Şimdi siz şeyi soruyorsunuz. Ferdi hesabın ismi niye texshanfor oldu? Bunun sebebi şu, dedi ki hesap sahibi istersen dedi kendi ismini yapabilirsin dedi. Ben de olur dedim. Yani zaten benim ismimi tekli de bilmeyen yok. Neden texshanfor ismiyle oynamayalım? Hesabın içi de ben sizlere bir önceki videoda demiştim böyle 1-2 dakikalık göstereyim diye. Sizlere şu şekilde göstereyim. İsteyenler durdurup da bakabilir. Baya baya hesap full bir hesap. Böyle baya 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 gidiyor abi. Yani bu hesabın sonu yok diyebilirim herhalde. Evet bu kadar. Başları falan göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Bu hesapta şöyle bir tane kask var abi. Nasıl bir kask ben de bilmiyorum. Kendimde gizli ama rakipler görüyor. Burada nihai şapkalarımız vesaire var. Yani kısacası bizim bunlara baş dediğimizi varsayarsak. Öyle yani, şuna baksana bir ton var. Gözlüklerde bunlar var. Pek önemli değil. Maskelerde baya baya maske var. Ama sizin için tabii ki de en önemli olan şeyler ne? Silah deseni olarak bu hesapta neler var? Bu silah deseni olarak bu hesapta abi çok fazla şey var. Yani birçok şey fullenmiş diyebilirim. Bunları göstermeye çalışsam var ya vaktim yetmez. Ama şöyle kısaca bir özet geçmek gerekirse bu kısmı sizlere şu şekilde gösterebilirim. Birçok şey full. Kırmızı olanlar full. Kırmızı olmayanlar zaten pembeler yarım gibi düşünün. Birçok desen, 106 tane desen var hesapta ve yarısından çoğu full. Hatta hesabın sahibi şey dedi, eğer yükseltmek istediğin silahın varsa yükselt dedi. Ben de abi burada ne yükselteceğim biliyor musunuz? Faması yükseltsem ayıp olur mu? Bence olmaz. Şöyle faması basayım abi. Ölüm mesajı ne kadar? Hani hesabın sahibi dedi kardeşim istediğin gibi kullan dedi. Ve famasında ölüm duyurusunu açtım. Hem de hesabın sahibi zaten kendi kullanır. Hani hesabın sahibi şey gibi davranıyor. Ferdi hesap senin, istediğin gibi takıl diyor. Fatih yap ama ne yaparsan yap. Böyle diyebiliriz yani. Hesap cidden full. Çok fazla şey var. Faması da ölüm duyurusuna kadar açtık. Onun harici dün biliyorsunuz ki nihai sette 5 jetonumuz vardı. Ben bunu hesabın sahibine bırakmıştım. O da hesaba 50.000 UC yükleyip bana bıraktı.
Oğlum heyecanlanma lan.
Dedi bir 10.000'ini orada harca, geri kalan da Godzilla gelince Godzilla'ya harcarız dedi ve ben bugün sizinle birlikte birazcık da buna harcama yapacağım. Şöyle basalım. Bu arada like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Şöyle birazcık basalım. Bize bir tane jeton lazım. Kırmızı jeton. Hatta biz direkt buna bir 10.000 UC harcayalım bence. Ne diyorsunuz? Olabilir.
Oh, bir tane araba geldi, güzel. Bir daha bastım abi. Bir tane malzeme verdi. Çok iyi. Molotof verdi. Molotof da boyaya dönüşür. 48.000 UC'miz var. Daha UC'miz çok kardeşim. Materyali 6 yaparsak bir önceki nihai seti alacağız bu arada. Onun için harcıyorum ben şu anda. 2 molotof verdi. 6 tane boya kardeşim. Eyvallah. 70'ten 100'e çıkar mı? Çıkmaz herhalde. Küçük malzeme verdi. Yine molotof verdi. Full molotof atıyor. Bir tane daha bastım. Güzel. Bir tane diyorsun. Planörü çıktı. Mücevheri de çıktı. Çok iyi bu arada. Harbi diyorum, bu çok iyi oldu. 47.000 UC var. Şu aşağıya bir kerecik daha fullleyeyim. Ondan sonra gidelim. Bize gerekli olanları alalım derken. Evet, aşağıya fulllemeye gerek kalmadı aga, yeter, adam ona fazla bile. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buradan abi geri dönenlerden bu eski nihai setini alıyoruz. Öncelikli olarak yapmamız gereken bu. Hatta bunu kuşanalım. Birlikte birazdan bununla da bir maç atalım. Onun harici 67 parça var. Bu 67 parçaya 13 tane buradan bunu alıyorum. Ferdi birleştirip öbür taraftan al diyenler de olabilir. Ama nasıl olsa ikisi de aynı şey abi. Buradan da bir tane bunu aldık ve hesabımızı bayağı güzel yaptık. Şimdi geri kalan 46.000 UC'yi eğer hesap sahibi de harcamazsa hiç, bu şekilde direkt Godzilla gelince Godzilla AVM'ye basacağız. Bu arada oğlum lobide bu ne duruyor böyle lan? Baksana. Bu ne lan böyle? Şunları da şöyle birleştirelim. 12 tane malzememiz oldu. Çok iyi. Yalnız lobide biraz kaba durdu sanki. Bu ne lan böyle? Hayatımda ilk defa görüyorum ha. Ve şunu da verdi. Bundan da atlayalım o zaman. Değişik bir şeye benziyor. Kullanak. Şöyle moda atladım. Bu ne lan böyle? <laughs> Değişik. Neyse. O zaman ne diyoruz? Kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde modumuza doğru atladık. Bakalım bugün başına neler gelecek bilmiyorum ama sizinle birlikte göreceğiz. İlk önce bir... Ya ben niye sürekli pompalı oynuyorum? Sonra diyorlar Ferdi abi bizi kör etme. Ben ne yapayım oğlum? Oyunun verdiği silahlara baksana. Mutant, S12. Hayatımda kullanmadığım Mutant. S12'yi gene hadi kullanıyoruz bak, ona yalan yok da yani. Mutant ne lan? Böyle iki setimizi çekelim abi. Güzel. Bunu tekli alsak bence daha faydalı olabilir. Bak gene S12 verdi. İlla al Ferdi S12 oyna diyor. Ben ne yapayım kardeş? Burada neyimiz var? Şu bıçağı alayım. M4'ü alırım bu arada. Buradan yükseltme parçasını da bulduk. Bak gene S12 verdi.
Gelme. Şu an ne oluyor anlamadım da neyse dur. Oradaki fight'tan hiçbir şey anlamadım desem inanır mısın? Bak hiçbir şey anlamadım.
Dünyam karardı.
Neyse bilmeyenler varsa diye ufak bir hatırlatma yapalım abi. Attığınız her 250 like için ekstra bir rank maçı atıyorum. O yüzden bu videoya 250 like gelirse bir sonraki videomuzda 2 rank maçı, 500 gelirse 3 rank maçı, yok Ferdi biz 1000 atarız derseniz de 4 adet rank maçı bir sonraki videomuzda sizlerle oluyor.
Çok iyi, çok iyi.
Boş yere öldük ya. Ne güzel drop loot'um olacaktı. Çok değişik bir iniş animasyonu bu arada. Böyle ne bileyim. Bunu nasıl tarif edebilirim ki? Neyse görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şöyle tıss plakalı arabamıza binelim abi. Bak bak bak, arkada tıss yazıyor hem de 4S ile. Nereden aklıma geldi ben de bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde Pochinki'ye gideceğim. Pochinki'nin muhabbetini biliyorsunuz abi zaten. Gezeceğim, bir sağa gideceğim, bir sola gideceğim, 50 kill win. Bak mesela bir tane ses duydum. Bunu aldık. Bir şey diyeyim mi? Bundan şöyle bana bir ikinci silah çıkar bence ya. Ne diyorsunuz? Var mı kardeşim öyle bir şey? Ver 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 ver. AKM'yi alayım. Daha güzel olabilir. Kanka ben attım sen geri aldın. Ne anladık bu işten? Şimdi bakalım Pochinki'de kimler var? Önümde bir tane bot var. Bunu aldım. Bir tane sağda bir ses duyduydum. Yukarı kata çıkıyor. Kardeşim. Lan jiroskopumu göremiyorum artık. Vallahi jiroskop bitti, artık böyle oynuyordum. Ekranı göremiyordum. Jiroskop bitti lan.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Tertemiz 8 killimiz oldu abi. Gerçekten yine çok zor killer alıyoruz. Burada kimse var mı? Aha da birini gördüm. Ne yapıyorsun lan? Bunu da aldım. Aha fight'e girdiler. La yapma la. La vurma lan. Lan niye vurdun lan? Ayıp değil mi lan? Ben sabahtan beri burada kill arıyorum. Aha sonunda bir ses daha. Sen botsun, kendine gel. Şimdi şöyle drop'tan bana bir Groza, Famas. Gerçi bak Famas'ı verirse de iyi olur ha. Daha yeni bastıydık. Kullanırız. Severiz. AVM mi? Yok ya.
Ne yapıyorsun kardeş? 12 kilim oldu. Başka kill var mı diye geziniyorum ama sanırım ezilme sesi geldi ama. 5 lira da bundan. 51 lira para var. Tanka daha paramız yok. Kardeşim merhaba. Korna çalan bot mu olur? <laughs> Bu da korna çalıyor ha. Ver bakayım kardeşim, kaç lira var? Oo, 8 lira da bundan bulduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Para sandıklarına baktım da yok. İkisini de gezdim. O ne lan öyle? Neyse, bunun zaten yakıtı bitiyordu, şunu alalım. Bunun da yarısı yok abi. Kim yedi yarısını? Ben olabilirim. Kardeş ne yapıyorsun? Bir tane kılıç buldum. Şu bizim arabaya basalım da azıcık canı gelsin. Sanırım bu maç tankımız yok ya. Para çıkmadı. Biraz öyle hissettiriyor. Aha deve. Ne oluyor oğlum? Az önce adam yok. Neyse, para var mı para? Aslanım benim, 5 lira getirmiş bana. Azıcık yedi. Abi niye bir anda çıkmaya başladınız gene siz? Az önce kimse yoktu. Ruazlı'ya gideceğim de şuradan para alalım. O adam alırız o kolay. Şu an bize para lazım. Fight'a girmeyin lan. Oğlum ayıp lan. Bekle geliyorum. Paraya sonra bakacağız abi. Öldürme. Burada biri var. Abi ama bak böyle bir anda hepiniz gelirsiniz olmaz ki. Solda. La bu nasıl bir joystick? Benim AKM'ler uzaya gidiyor. Nasıl bir joystick atıyorsa bana. Ben adama yöneltiyorum, mermi bir gerisine gidiyor. Kardeşim ne dersiniz? Ha gördüm seni. Oğlum ne yapıyorsunuz, ikiniz de yatmışsınız yere. Bana para verin. Bana para lazım. Bana para ver. Bana para. Oğlum bunlarda da para yok.
Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun bak. Poğaça alamadım, ekmek aldım, bunu bil.
Benim kafamda gene niye red zone var? Sende kaç lira var kardeşim? Havası var. Bunun da parası yok. La bana para lazım la, tank parası. Aha önde biri var. Sanki lanet oldu. İsmine bayıldım. O kadar değişik değişik hareketler yapıyorlar ki azıcık eğimim var, o da bozuluyor vallahi bak. Ben bunlara ayak uyduramıyorum abi. Eski botları geri getirebilir misiniz lütfen? Teşekkürler, sevgiler, saygılar. Para var mı para? Oo 94 oldu. AVM'yi nereden buldun lan, sen botsun. 23 kilim var abi, çok iyi. Sadece bot vurarak Fatih oluyorum. Aha önde bir tane daha var. Ne yapıyorsun lan? Bu fakir botlardan bak. Burada para yok mesela.
Aga paranın 10 lirasını harcayacağım. Şuna bir tamir tabancası alayım ya. Vallahi bak olmuyor böyle. Normalde almam da. Aldım gitti. Şunu da şöyle bir basayım diyeceğim, basamıyorum. Şu ölende var mıdır acaba para? Aha 20 lira, tamam, tank parası çıktı aga. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika, geliyor. Ama önde bot var. Bot daha önemli şu an. Abi bot mu tank mı? Tank. Aldım tankı. Beni vuran bir tane adam vardı ya. Ona tankla dalacağım. Buradaki bot neredesin? Aha aşağıda gördüm. Merhaba. 25 kill tertemiz. Abi şu tankı şu önümde açık arazide çağırayım ya. Şöyle şurada atıyorum. Attım gitti. Bu ev alanda. Buradan hemen bir 10 lira yapayım, tamir tabancası alayım. 9 liram oldu. 1 lira eksik. Bak PUBG yapma, beni 1 lirasız bırakma. Lütfen ver o 1 lirayı. Aha 1 lira. Bir de 1 lira 1 lira verdi ha. 2 de vermedi cimri ya. Neyse cimri demeyek şimdi, o kadar bot kili verdi, ayıp olur. Şuradan tamir tabancasını alıyorum ve ben gidiyorum. Ver bakayım. Hop. Aldım, bas. Bugün de yine tankımıza bindik. Gönder gelsin. Abi. Yani şimdi gerçek adamlar da var, bot da var. İşimizi riske atmayalım. Tankla win'i garantileyelim bence. Ne diyorsunuz? Bence okey. Bu kadar kill almışız. Niye boş yere ikinci ya da üçüncü olayım ki win almak varken? Önümde iki ses var. Biri Zkalgo diye biri, büyük ihtimalle gerçeklerden. Arabaya bindi. Yanmıyor musun sen? Nasıl lan? Bir tank daha var bak.
Bir akıllı sensin, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ufak bir sanki tamire ihtiyacımız var. Ufak. Çünkü tankın neredeyse çeyreğe gitti. Ben azıcık geri oynayacağım. Bir tankımız daha var. Millet taktiği biliyor abi. Maçlar bot maçı da olsa finale tankı çağırıyorlar. Alanı modun altına vermiş. Pek sevmedim. Dotkeli yanan arabasıyla gidiyor. Mod alanda bir kişi burada. Nerede bilmiyorum. Aslında burada şöyle kendime güzel bir köşe yapıp bekleyebilirim kardeşim. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Şöyle şuraya. Oh. Mis. Kim ne yaparsa yapsın. Şu loot'tan bir yelek çıkar mı acaba? Oğlum tam üstümde de beklemez. S12 mi ben gidiyorum. Görüşürüz, bay bay. Kendine iyi davran. Ya yavşak ya. S12 ile beklemiş orada. Tam bura alanda değil mi? Hayallerim vardı benim. Neyse ben gidiyorum. Sen orada yat olur mu? Görüşürüz. Geri geri gidiyorum ha, kusura bakma. Benim işsizlik seviyesi. Dur. Şurada bir duracağım. Bu sefer kılıcı basacağım abi. Basalım da vakti de olsun. Şimdi bir tank orada var. Biri burada. Bu 5 kişi var da kalan 5 kişi sıkıntılı tiplerden abi. Birinde S12 var. Biri benim odada vuran. Tamam, bunu aldık. Şurada bir tanklımız var. Onun bilmediği bir şey biliyorum aslında da neyse. Tamir tabancasıyla bunu da böyle bir patlatmaya uğraşabilirdim. Baksana DBS oynuyor. Yat lan orada, çıkma. Baksana. Aa, gaddar lan, beni vuran öldü. Sen ne yapıyorsun oğlum? Keçemde bir şeyler deniyor daha da hayırlısı. Sen bir git DBS'ye gel, sonra ben bakarım tadına, olur mu? Hadi kuzum. Yakıştı mı bu sana kardeşim? Sana sıkıyordu kardeşim ama sen bilirsin.
Çağır çağır ne bulursun. HS'li. Anlıyorum kanka. Canı yok da basacak ki. Olmadı. İçeri girecek. Burası alanda mı alanda. Bu bana gelmez. O canı bastı artık. Ve bir tık geride oynayacağım mecbur. Çok rahat bomba atar bana ya. Kaç bombam var la? Kendini mi yaktın sen akıllı? Ya da atmayacağım, bekleyeceğim. Atacağım bombanın Ferdi. Git lan buradan. 28 leşin. Abi baksana sona kalan adamlar DBS oynuyor. Ben şimdi tank çağırmayayım da ne yapayım? Neyse 28 leş win'e sence As Ustası liginde kaç puan verir? Ben birazcık abartıyorum ve 51 puan diyorum. Bakalım kaç puan verecek. Victory Time'a da basıyorum. Bakalım. 71 puan çok iyi abi. Aşırı zor rank kasmak bak. Aşırı aşırı zor böyle.
Güzel, sardı. Sarıyor.
Hızlı bir şekilde bir sonraki maçımıza atladık. Bakalım bu sefer elimize hangi silah verecek göreceğiz. Ver bakayım, damsın, severim. Var mı gelen giden? Altımda ses var. Oraya girdi. Başka yok mu? Tamam, bunu aldım. Ben bir şuradan iki set çekeyim.
Abi 4 tane adam kaldı. Bekleyeceğim burada, gelsinler.
Gelin bakayım böyle.
Birisi ortaya geldi. Buraya da gelir misin kardeşim? Gel gel, utanma. Gel la gel. Valla. Vektörü var. Hoş geldin. Ne haber? Oh, 22 lira da para bulmuş benim için. 2 tane de mızrak şeyi. Mızrak şeyi diyorum. Bıçak yükseltmesi güzel. Geliyor. Geliyor. Gir bakayım. Tamam. Seni de aldık. Güzel. Burada kim var bilmiyorum ama ben seni yaktım kardeşim sanki. Öldürdüm. Hemen şöyle buraya açtım. P90 artı MG3 verirse ikisini de alırım. Yok, P90 Groza verirse P90'ı alırım. AVM verdi. AVM'ye gerek yok. Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim o güzel düşüncen için. Hayır dedim. Ben P90'cığımı alayım ve gideyim.
A few moments later.
Aha, buggy geldi. Gelir gelmez bomba çekmesi de ayrı bir olay. Solda bir ses duydum. Arkada var bir tane. Önümde de koşan birini gördüm. Ne haber kardeşim? Tamam, bunu aldık. Sende para vardır inşallah. Ver bakayım kaç lira var? 10 lira. Ne yapıyorsun oğlum? Scooter sürüyor ya. Solda bir tane bot var. Botcum ne yapıyorsun? La arabanın altına niye bomba atıyorsun? Manyak mısın ya? Bak geldi. Abi arabama bomba atıyor ya. Böyle bot mu var ya? Burada bir ses var. Susturucu M4. Abi susturucuyla sıkıyor. Dikiz atıyor. Bir de 47 lira para bulmuş. Tank parası çıktı abi, ben gidiyorum. Bu maç zaten Pochinki'nin pek bereketi yok. Aha, uzakta ses var. Dur ona gidebilirim bak. He, bu gerçek. Aynen, buradaki gerçek. Bu Pochinki'de de 2-3 kill aldıydı bu gerçek. Hiç bulaşmaya gerek yok. Oradan buraya kaçmış. O yüzden bu maç zaten dikkatli oynadım. O yüzden az killim var. Bak bana sprey atıyor. Gerek yok kardeşim, maç sonu görüşürük. Bu buggy nereden gelmiş de buraya? Ben o zaman şöyle şuradan alayım abi tankı. Aldım gitti. Ben gidiyorum, çağıracağım. Maç sonu gene kill alırız zaten. Buraya da biri gelmiş. Merhaba, ne haber? Sağdaki evde ses var. Sen necisin? Dışarıdan da ses geldi. Bunu da aldık.
Bu da bot. Tamam, bunu da aldık. Bak evin orada, gördün mü? Oğlum boş yere P90 mermi bitirttiriyor. Niye adam akıllı çıkmıyorsun direkt karşıma? Buradan ben tamir tabancası da alayım, hadi gidelim. Aldım ve gittim. Birazcık daha gitmezsem bizim tanka çökecekler. Herhalde inmiş. Herhalde şüpheli. Bilmiyorum, gözükmüyor. Birden de düşebilir. Tankçı. Neredesin canım? Aynen bak birden düşüyor. Nasıl biliyorum ama. Sakin ol, kendine gel. Sakin. Binsem ne olur? Patladı oğlum, patladı bu. Abi bizde şans yok ya. Vallahi. Baksana. Bu ne? Patladı. Tank iyi oluyordu ya. Rahat rahat her tarafa gidiyordum. Hem de güvenli bir şekilde gidiyordum. Mermi yeme derdi yoktu. Burada ses var. Oğlum sen bu sefer de buraya mı geldin lan? Hain. Dur ya. Öldü lan bu. Bu botu kim vurdu abi? O loot'u almaya gelebilir mi rica etsem? Yanıma biri geldi. Bunu aldım. Şunu kim vurdu bilmiyorum. Tamam, bu da gitti. Ben bu hope var ya, bir an dedim şurada herhalde. Hani şuradan çıkmadı, o kadar kafayı göstermedi. Şöyle şüphelendim, bu sefer de oradan çıktı. Şu botu da ben mermim bitti sandım, o yüzden reload'a döndüm. Dedim kesin vuramayacağız, bari reload tak. Boşa gitti. Aslında benim yelek sanki bir tık rahmetli olmuş. Şu marketten bir yelek mi alsam? Öyle geçelim Allah. Normalde bu kask yelek yenileme jetonundan var da. Kim uğraşacak? Paramız var nasıl olsa, boşa gitmesin. Şöyle birazcık da molotof bomba doldurayım. Şöyle. Hah, yeter. Önde açıkta birini gördüm. Bu gitti.
2,000 years later.
Tamam, benim yerim güzel. Gereksiz denedim, yerimi belli ettim. Şu an kimse alanda değil desem. Can azaldı. Neyse birbirlerini indirdiler, sıkıntı yok. Benim işime gelir. Kaldı iki kişi. Şu direk hala boş. Diğeri nerede işte, ondan korkuyorum. Hiç infomuz yok. Ama sanırım bunun orada. Neyse ben alana gidiyorum. Alan vuracak. Bas. Sağlam vurur bu alan. Kardeşim alana bekliyorum size. Buyurun gelin bir çay içelim. Kule alanda değil. İkiniz de alana geleceksiniz. De alanda pek de yer alacak bir yer yok ki. Biri girmiş alana ortada. Güzel. Gaddar'ı da aldık. 19 eşvin. Maç biraz değişik bir maçtı ama bence bu maçta da güzel bir puan verir diyorum ve bu maça da yine 51 puan tahmini yapıyorum. Neden? Niğde plakası abi. Bastım Victory Time'a. Bakalım kaç puan verecek? Artı 52 verdi. Çok iyi. Bir önceki maç 70 küsur puan alışınca bu biraz değişik geldi. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video size gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.